Merhaba arkadaşlar, ben Talha Doğan. Değerli öğrencim Tonguç'la birlikte sizlere Tonguç Akademi'de bugün anlatım biçimleri konusunu anlatacağız. Nasılsın Tonguç?
Hocam sağ olun, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Anlatım biçimleri ne demek Tonguç?
Hocam kendimizi anlatma şekilleri.
Harikasın. Nasıl güzel bir açıklama yaptın ya. Yani ya kendimizi açıklayıcı bir şekilde anlatabiliriz, ya tartışmacı bir üslupla, ya da öyküleyebiliriz, ya da kendimizi betimleyebiliriz, öyle değil mi?
Hocam tartışma çözüm değil ama.
Evladım çok güzel bir cümle söyledin. Tartışma çözüm değil. Fakat buradaki tartışma o senin bahsettiğin gibi kavga gibi böyle argümanların olduğu tartışma değil esasında. Biraz daha sohbet havasında olacak. Şimdi bunları görünce ne yapacağız?
Hmm.
Bak bunların esasında her birinin bir anahtar kelimesi var. Açıklama demek esasında bilgi vermek demek. Tartışma esasında sohbet demek. Öykü zaten bir olay anlatımı.
Ha.
Betimleme de bir şeyin resmedilmesi demek. Resim çizmek demek. Şimdi bunları istersen daha detaylı bir şekilde görmeye başlayalım. Burada çok yakışıklı çıkmışsın Tonguç bu arada.
Teşekkürler hocam, sağ olun.
Saçların çok karizma duruyor. Şimdi açıklamayla başlayalım. Açıklama, yani diğer bir deyişle açıklayıcı anlatım çok önemli bir şey Tonguç. Niye biliyor musun bak? Açık ne demek biliyor musun? Açık. Açık anlaşılır demektir. Yani açık bir anlatıma sahip demek anlaşılır, herkesin aynı anlamı çıkarabileceği bir anlatıma sahip olmak demektir. Açıklayıcı anlatımda bir konu hakkında yorum katılmadan kanıtlanabilir ifadelerle, yani somut ifadelerle nesnel cümlelerin kurulmasıdır. Bu tarz paragraflarda mecazlara, mecaz anlamlı sözlere, söz sanatlarına yer verilmez. Çünkü bu tür paragraflar bilgi verir Tonguç. Yani ders kitaplarını...
Yani sizin yaptığınız gibi hocam.
Mükemmel bir insansın Tonguç. Gerçekten çok zekisin. Ders kitaplarındaki gibi, ansiklopedilerdeki gibi bir anlatımdır. Mesela açıklama tarzı paragrafta Rize Doğu Karadeniz bölümünde yer alan Türkiye'nin en yağışlı illerinden biridir. Her mevsim yağış alması dolayısıyla çay yetiştirilmesine olanak sağlar gibi tamamen nesnel, açık, anlaşılır cümleler kullanılır. Yani Rize çok güzeldir ya, bu kadar güzel bir şehir olmaz diye bir cümleyi sen ders kitabında görebilir misin Tonguç?
Göremeyiz hocam.
İşte dolayısıyla açıklama demek, açıklayıcı anlatım demek bu demektir Tonguç. Hatta bunun zıttı vardır, kapalı anlatım. O da genellikle şiirlerde görülür. Yani böyle e, okuyanın farklı anlamlar çıkarabileceği soyut anlamlar içeren şeylere de kapalı anlatım denir Tonguç. Şimdi gelelim tartışmaya. Tartışma deyince senin aklına ne geliyor Tonguç?
Hocam tabii ki kavga, gürültü falan geliyor.
Evet, fakat bu o değil Tonguç. Aferin, gerçekten çok güzel bir espri yaptın. Tartışma deyince aklımıza bizim hep kavga dövüş gelir ama bu esasında bir sohbet havası içerisinde konuşma tarzında, yani konuşma üslubuyla öznel, yorum içeren cümleler kurmaktır. Bu tür paragraflar Tonguç genellikle şöyle başlar.
Nokta nokta diyorlar, ben buna katılmıyorum. Yani işte deneme türü nesnel olması gerekir diyorlar. Ben buna katılmıyorum gibi cümlelerle başlar.
Ha.
Dolayısıyla bir paragrafın ilk cümlesinde nokta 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 diyorlar, ben buna katılmıyorum, bu görüşte değilim gibi bir ifade görürsen kesinlikle ve kesinlikle bunun bir tartışmacı anlatım olduğunu, tartışma olduğunu rahatlıkla söyleyebilirsin. Bu fıkralarda bilhassa, sohbetlerde, söyleşilerde bu tarz bir anlatım vardır. Gazetelerdeki fıkralarda, yanlış anlama. Gelelim betimlemeye. Betimleme nedir Tonguç?
Hocam betim deyince aklıma retim geliyor. Resim.
Harikasın.
Betim resim.
Betim, ya senin zekana hayranım Tonguç gerçekten.
Hocam kıvrak bir zekaya sahibim.
Aynen, kıvrak bir bele ve kıvrak bir zekaya sahipsin. Betim, resim, resimleme yani tasvir. Bu tür paragraflarda, bu tür anlatım biçimlerinde varlıklar adeta resmedilir. Yani gözümüzde canlandırılır. Varlıkların ayırt edici özellikleri anlatılır. Mesela Tonguç, senin kardeşin var mı?
E var hocam bir tane.
Peki kardeşini bana betimle desem sen şöyle mi betimlersin? İşte iki tane saçma sapan konuşma evladım.
Spastik hocam.
Niye? Kızıyor musun ona hep?
Ya hocam çok garip garip hareketler yapıyor. Durup dururken geliyor, vuruyor, sataşıyor. Sonra dayak atıyorum.
Ee?
Ondan sonra da kaçıp anneme ağlıyor hocam. Başka bir şey yapmıyor.
Ya fix kardeş. Peki kardeşinle sen şu oyunu oynuyor musun Tonguç? Ben sana bir kere vurayım, sen bana on kere vur. Veya üç kere vur. Oyunu oynuyor musun yani?
Hocam genellikle o on kere bana vuruyor. Ben bir kere vurunca ağlıyor hocam. Ve sinir oluyorum hocam. Yani çocuk evde rahat durmuyor ya.
Neyse, sağlık olsun. Şimdi sen, ben sana desem ki Tonguç kardeşini betimle desem sen bana şöyle mi betimlersin? İki tane kulağı var, bir tane burnu var, iki tane ayağı, iki tane kolu var diye mi betimlersin?
Mantıklı bir betimleme.
Bu mantıklı olur mu evladım? Varlıkların ayırt edici özelliklerini anlatman lazım. Yani işte mavi gözlüyse mavi gözlü olduğunu, sarı saçlıysa, uzun boyluysa, zayıfsa, şişmansa buna benzer ayırt edici özelliklerini söylemen lazım.
Ha.
Anlaştık mı Tonguç?
Anladım hocam.
Sıfatlardan ve benzetmelerden faydalanman lazım. Anladın mı Tonguç?
Anladım hocam.
Bir de şunu asla unutma, bak bu çok önemli. Bilhassa bütün öğrenciler buraya dikkatli dinlesin. Her şey betimlenebilir Tonguç. Yani bir zaman dilimi, bir insanın iç dünyası, fiziksel görünüşü, bir evin dış görünüşü, her şey betimlenebilir. Yani betimleme demek sadece bir e, insanın yüzünü anlatmak demek değildir. İç dünyası da resmedilebilir. Mesela şefkatli, anlayışlı, cimri gibi ifadeler kullanabilirsin. Öykülemeye baktığımızda da olay anlatılıyor. Bu masal, hikaye ve romanlarda bir olay anlatılır ya Tonguç.
Evet hocam.
İşte bu tarz şeylere biz öyküleme diyoruz. Öyküleme ve betimleme iç içedir, kalp kalbedir Tonguç. Anlatabildim mi? Çünkü genellikle öykülerde adam girdi, kapıyı açtı, etrafına baktı.
Büyük bir kafası vardı. Kısa bir bacağı vardı.
Büyük öyle ha mutlaka bir betimleme yapılır. Bu tarz cümleler kullanılmaz yani. Üzerinde siyah paltosu olan uzun boylu bir adam içeri girdi şeklinde ifade kullanılır ki okuyucunun gözünde bir şeyler canlanabilsin. Dolayısıyla genellikle testlerde, bu çok çıkmış hem üniversite sınavlarında hem de TEOG sorularında, öyküleme ve betimleme birlikte verilir Tonguç. Bunu asla unutma, tamam mı?
Anladım hocam.
Ve genellikle dili geçmiş zaman kullanılır. Şimdi ödüllü sorumuzun cevabını bekliyoruz.